Orospu çocuğuyum ben bunlardan değilim abi. Yozgat'a giriş yapıyoruz.
Lano burada ölürsen malsın ha. Bilmiyorum parkur yeteneklerim var mı bilmiyorum ama.
One hour later.
Al zaten amına koyayım.
Oğlum Lano ölmüş zaten, salak arkana bak.
Harbi mi? Amına soktum salağa.
Ananı sikeyim. Koptum amına koyayım.
Çocukları. Bana demediniz ki adam erkenden gelip ısıracak.
Atla o ya. Kaç. Kaç. Ananı avradını sikeyim.
Kaç.
Oh yeah.
Attı aga.
Lano geçsene yanıma Lano. Lano şu değerli eşyayı al yarran başı yanıma gel. Lano.
Orospu çocuğu gibi.
Dışarı gelsene aptal o.
Amcık.
Dışarı gel dışarı.
Bak, ama gelirsem sert sert sikerim ha.
Lan gel.
Sonra yağlı yağlı sikerim.
Tosu yolları söyle, torusu yolları söyle.
Aa Lana burada, Lana burada, Lana burada, Lana gel, Lana seni buldum, gel gel. Aha.
Dost evladı komik misin?
<laughs>
Porno.
Ne oldu amına koyayım karı?
<laughs> Ya niye öldüm ben amına koyayım?
Burada.
Ananı sikeyim. Of.
Sen kimsin amına koyayım?
Yönetimin kendisi.
Ya siktir git.
Ananı sikeyim lan.
Koptum amına koyayım.
Lan <laughs> ne oldu bu amına koyayım?
Ananı sikeyim. <laughs> Of. Ananı gel gel abi.
Bak amına koyayım.
Amına soktum. Ananı sikeyim.
Oğlum çık bir şey olmuyor bırakayım. Ha doğru işte.
Ananı sikeyim. Lan oğlum ya. Of.
Oh yeah, I nailed it.
Lan yarrağım buraya gel, buraya buraya. Eee, nereye gidiyorsun lan amın çocuğu? Eee. Kime diyorum ben, kime kime? Lan yarrağın oğlu. Kovalarken baştan.
<laughs> Dur bekle açayım.
İttirme anan öldü siktirme.
Tak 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 kapıda kim var?
İttirme.
Şu an
Gel gel burada.
Ya tramboline gideceğim yarrağım.
Ya siktirme trambolini şimdi.
Ayak geliyor böyle yukarıdan ayak geliyor. Lan o yalan ben.
<laughs> Of.
Gel ayağa.
Yalarım o ya.
Geldim ayağa.
Ayaklar ayak. <laughs>
Ananı sikeyim.
Ananı ya ananı sikeyim ya.
Ezdi mi? Ezdi mi? Euzu bi rabbin nas.
sekiz iki beni mi seçtin amına koyayım?
Ne gördün?
Ananı amını gördüm. <laughs>
Lan bana bir lazım. Bir bir.
Bir mi lazım dur.
Hello there.
Ananı sikeyim.
Ne yaptın orospu çocuğu?
<laughs> Oğlum yanlışlıkla tıkladım amına.
Ya ne oldu?
Lan amına kodumun delisi.
Enis'e ne oldu ama? Yarran oğlu izliyor da.
Sen de mi öldün amına koyayım? Öldün amına koyayım.
Ben ne bileyim, ben aşağıdaydım, zil çaldı bir an öldüm ama. Ya kaldırsana oğlum adamı.
Enes öldü mü Enes?
Lan öldü zaten ya.
Oyuncak bitti.
Götüne sok. Ananı sikeyim.
Ya senin benim bir yarrağımı kaldı.
<laughs> Ananı sikeyim bana vuruyor.
Ama senin o ananı var ya şimdi.
Niye niye amına kodum şişe kırdık adamda? Orospu.
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man?
<laughs> Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim. Amına. Ya yapma yapma. Amına kodum çocuğu.
Amına sok. Lan spam atmayın. Atma lan.
<laughs>
Atma. Amına koyayım atma. Atma.
Ya amına.
Adam öldü. Amını siktim sana. <laughs> Adam öldü. <laughs>
<laughs>
Vay yarrağın oğlu vay.
Ya senin anana. Çiçek.
Vay yarrağın oğlu.
Lan ne yapıyorsun?
Lan niye bu küçülmedi amına koydum çocuk?
Çıkmadı ki dışarıda.
Ne yapıyorsun?
Çıkmadı ki dışarıda. Oğlum gelsene.
Amına kodumun çocuğu. La geçsene.
Amın arısına vurayım senin ya.
<laughs> Amına koydum. Amına kodumun minnet.
Ya siktir git bir bot amına koyayım.
Tak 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 kapıda kim var? Mama mama ya mama mi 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 mi.
Ya siktir git amına koyayım be.
Orospu çocuğu, orospu çocuğu.